Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah saat yedide İsmailcan beni aradı ve ee, kalk hazırlan bir yere gidiyoruz dedi. Sürpriz dedi. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum. Şimdi gelmişim Yeni Kapı'da bekliyorum. İsmailcan'dan haber yok. Sabah saat sekiz buçuk dokuz falan galiba. Saate bakamadım, saat yok. O yüzden İsmailcan'ın gelmesini dört gözle bekliyorum. Çünkü beni burada ekti resmen. Ve hiçbir haber yok kendisinden. yedide beni aramasının hayırlı bir sebebi vardır ve kendi geri uyumamıştır. Yani beni kaldırıp kendi geri uyumamıştır. Bu arada size buraları göstereyim. Aşırı güzel bu Yeni Kapı'nın istasyonu. Bana mesaj attı şimdi benim son durağım falan diye. Son durak acaba on beş dakika mı sürer İsmailcan Gümüş? Bir de bana şey diyor. Eee, şey oldu. Metro geç geldi. Lan metronun geç erkeni mi var? dört dakikadan bir geliyor <laughs> zaten. Sonunda.
Nereye gidiyoruz?
Bana mı soruyorsun?
Pardon, sürprizi ben yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar sabahın altı buçuk muydu yedi miydi de uyandırdım Mahya'yı. Dedim ki gel seni çok çok güzel bir yere götüreceğim.
Ben kalkıp bu kadar makyaj yapıp bu kadar güzel oldum. Geldim. Hem de Ümraniye'den. Ama beyefendi ne makyajı var ne hiçbir şey. Sadece direkt kalkmış.
Saçları yapmak ne kadar zor biliyor musun?
Çok <laughs> evet çok çok.
Senin hiç kıvırcık saçın oldu. Her neyse arkadaşlar Mahya'yı çok güzel bir yere götüreceğim.
Çok.
Belki duymuş olabilir ama kesinlikle gitmediğine eminim. Evet arkadaşlar şu an mekana doğru gidiyoruz. Mahya heyecanlı mısın?
Ben Sultanahmet'in her tarafını gezdim bu arada.
Bak Sultanahmet'le bir alakası yok. Bir, ee, bak camiyi, çarşıyı, kervansaray gibi mekanları bir aklından çıkar.
Sultanahmet istasyonundayım.
Bir onları bir sil. Bunları bir kafandan sil, daha farklı bir yer.
Hı. Yine de daha önce gördüm diye düşünüyorum.
Daha önce görmüş olsam, benim de şöyle bir kafamda oluşturduğum teorim. Daha önce oraya girmiş olsan kesin orada bir fotoğraf videosu kesin çekinirdin yani, öyle bir yer. Sana bir ipucu vereyim mi? Selena'yı izledin mi hiç?
Aa, ben orayı biliyorum. O, o mekan.
Ama, ama
Gitmedim daha önce. Aferin lan.
çok iyi değil mi ya? Gerçekten şunu kullanmak için polis olabilirim gerçekten. Evet Mahya. Mekana doğru.
Normalde yabancılar için altı yüz, e, yerliler için seksen, öğrenciler için otuz. Bu da benim müze kartım var. Acaba işe yarar mı? Ay, bilmiyorum. Ay çok heyecanlı.
Buyurun.
Teşekkürler. Oha.
Bu tekerlekli sandalyeli gelenler için falan galiba.
Çok mantıklı. Abi çok korkunç bir yer burası bu arada.
Bu nasıl çok nemli değil mi?
Evet. O kadar su damlıyor ki sudan görebilirsiniz yani böyle hep dökülüyor. Dökülüyor. <laughs> Ne derler suyun damlaması damlıyor.
Su damlıyor. <laughs> Yine damlıyor.
Aa, her yerimiz su oldu vallahi. Resmen Ütopya'dayız arkadaşlar.
Gece buradasın, tamam mı? yirmi dört saat vakit geçireceksin ama tek başına. yirmi dört saat tek başına burada vakit geçireceksin.
Ne kadar para? Ne kadar para?
Sana da bir üç yüz bin lira para. Ama ışık falan olmayacak.
üç yüz bin lira.
Hatta ışıklarla oynayacaklar. Böyle siyah yapacaklar, beyaz yapacaklar.
Olur. Aa, çok korkunç.
Bir düşün. üç yüz bin lira.
Bu ne?
Bir daha düşün.
Daha biraz bakmam gerekiyor. Şimdiye kadar hayır. Pek bir şey yok yani korkacağım. Sen ama korkardın, ben biliyorum. <laughs> Oha. Ve bir şey diyeceğim. Az önce orada bir tour guide vardı.
Ne?
Tour guide vardı orada, bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Burası futbol sahasından daha büyükmüş dedi.
Net büyüktür bu arada. Net.
Ama hiç futbol sahasından büyük bir yere benzemiyor.
Net büyük.
Ama parlıyor. Böyle tuz gibi sanki tuz var içinde.
Acaba neyden yap yapıldı bu? Granit mi acaba?
Selamünaleyküm.
Işık burada o kadar kötü ki anlatamam ve her adımdan başıma su damlıyor. Korkunç bir şey. <laughs> Ama ışık gerçekten kötü. Hani bir şey çekilemiyor. Ama burası aşırı güzel. Yani İstanbul'daysanız bir kere görmek için gerçekten şey yani. E, ne derler? Bir kere görmek için değeri var mı derler?
Kesinlikle.
Öyle bir şey mi derler?
Evet.
Ha, tamam. Bir kere, ha, bir kere görmeye değer.
Görmeye değer. Her yerde kameralar var.
Sevdim. Huu.
Ütopya dansı. Evet.
Ütopya dans.
Hemen nasıl adapte oluyoruz şey.
Neyse. Gidelim, devam edelim.
А вот раствор еще. Eyvallah. Bir şey diyeceğim. Mahya.
Ha?
Sana benzemiyor mu?
Çok komik. Harbi lan bana benziyor.
Bozuk para niye atmışlar acaba, baksana.
Bura şey, dilek şeyi. Böyle bir şey diliyorsun atıyor.
Abi.
Gel bir şey söyleyeyim. Gel bunları toplayalım.
Yok. Aynen, toplayıp sonra bir daha atalım.
Gidip yemek yiyelim.
Dile. Sen şuradan başla. Ben şuradan başlarsam
Bir yüz lira falan çıkar bence.
çıkarlar. Neyse gel bunu sonra düşünürüz.
Ama çok korkunç.
Abi.
E, bunları da rivayete göre ters koyulmasının sebebi e, buraya geldiklerinde gözlerine bakıp da taşa çevirmemek için. Çünkü bir e, heykelin onu taşı çevirmesi biraz mantıksız gibi geliyor bana. E, buraya koyarken bunları Roma o dönemde tek tanrılı bir inanca inanıyor. Ve diyor ki biz sizin dininizi alaşağı demek için tepe taklak koyuyorlar.
Hı hı. Ters koyuyor.
Evet.
Anladım.
Peki bir şey sorabilir miyim? Burası gerçekten Selena'nın çekildiği yer mi? Selena
Evet, Selena, e, Da Vinci'nin Şifresi ve bir sürü hani film, e, bir sürü dizi.
Medusa'nın gözlerine bakınca taş olmamak için yüzlerini bilerek ters çevirmişler. Bana bu bir tık mantıklı geldi. Sen hangisine inanıyorsun?
Hı?
Sen hangisine inanıyorsun?
Pek dinlemedim.
Boş ver. Arkadaşlar şu ambiyans bile gerçekten çoğu şeyi anlatıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir de bir de şu güzelliğe bak. Hayran kalmamak elde değil.
Evet.
Size benzerlik.
Bu arada benziyor. Bitti. Çıkıyoruz.
Evet, çok güzel bir yere gittik gerçekten. Bir tık nemliydi, böyle çıkınca anlıyorsunuz ama gerçekten gidip görülmeye gelecek bir yer ve biz yapmadık ama siz yapın.
Değer.
Videoda da görürsünüz zaten, bir yazı var. O yazıyı öyle girin içeri arkadaşlar.
Öyle girin aynen. Biz girdikten sonra Hani bir tık şey olduk. Keşke okuyup da öyle girseydik falan olduk.
Şey, ben millete falan sormaya başladım. Abi bu ne?
Evet, artık görevler.
Abi şu ne? Bu ne?
Aynen, artık görevliler bize yardımcı olmaya başladılar. Ama gerçekten güzel bir yer yani, görmeye değer.
Ve bir şey daha soracağım, lafını kestim. Eğer buna benzer böyle güzel yerler varsa önereceğiniz ya da ne bileyim kesin gidin falan dediniz. Yorumlara da yazın, oraya da gideriz. Hatta güzel bir videoda orada çekebiliriz yani, değil mi?
Evet. Evet. Bay bay.